Arkadaşlar bugünün 3. videosuyla herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte tekrar, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kupa kasacağız.
Rekor arkadaşlar. 3 video.
Arkadaşımla beraber. Hadi arkadaşlar, savaş topunda başlıyoruz.
Arkadaşlar Gale yapabilirdik, Surge yapabilirdik. Arkadaşlar Jin falan yapabilirdik ama şey istedik.
Evet arkadaşlar, hazır.
Verdim.
Başlıyoruz arkadaşlar. Savaş topu. Evet arkadaşlar, aksesuarı bastım. Evet.
Arkadaşlar karşı takım iyi oynuyor.
Arkadaşlar çok güzel oynuyoruz şu anlık. Tabii bunlar adamlar kesin Brawl Pass almış.
Şu an benim canım az, geride kalıyorum.
Üçü de. No, bana gelme. Hop şöyle aksesuarı aksi bak.
Arkadaşlar boşa şeye gitti.
Oğlum. Oğlum bunlar çok iyi oynuyorlar. Alamayabiliriz maçı.
Aynen kanka.
Ay. Uy, bana vuramadı.
Alamayız bence maçı.
Ama öldüm. Dikkatli oyna. Bu adamlar oynuyorlar.
İşte budur. Aradan attım. Evet arkadaşlar, bunlar basit basit işler yani. Basit basit işlere sokuyorlar bizi.
Aa, ulti boşa.
Basit basit ya. Basit basit yani.
Pilot Colette. Arkadaşlar yani büyütmeye gerek yok takımı. Şöyle ultimizi dağıtalım rahat rahat. Yani arkadaşlar korkmaya gerek yok. Korkuya yer yok.
Evet.
Aks kalmadı ama ya. Aks kalmadı.
Arkadaşlar.
Aldım. Hayır, yine kafası bana geliyor lan Tikin. Tikin kafası piyango bana çıkmış. Tikin kafası hep bana geliyor.
Aynen kanka. Sıkıntı.
Can. MRP.
Arkadaşlar Tikin kafası bana geldi şu an.
Adriano.
Hemen gidelim.
Cristiano. Adriano Cristiano. Sıkın. Sıkın lan. Adamsın. Hadi.
Aga be. Arkadaşlar son anda tik ilerledi. Gol girmedi. Ulti de boşa gitti ama olsun, sıkıntı yok. Kazandık.
Korkuya yer yok oğlum. Dalacağız. Her zaman hücuma.
Sıkın lan.
Abi hayır ya.
Hayır. El Primo. El Primo. Lan El Primo attı. El Primo attı.
Arkadaşlar zaten kazanacağız.
El Primo attı.
Ve kazandık arkadaşlar.
İşte bu. İlk maç tamamdır.
Arkadaşlar evet. Şimdi hesaplaşma oynayacağız galiba. Hatırlamak.
Yok arkadaşlar.
Tamam.
Devam ediyoruz.
Sıkıntı yok ama yeniden yeneriz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu sefer böyle gidiyoruz.
Arkadaşlar ben yine Gale'ım çünkü 15 yapmak istiyorum. 7 kupa kaldı.
Evet arkadaşlar. Of the mountains.
Bir aksesuar attı ama boşa gitti arkadaşlar, yani ölmedim.
Ah.
Bence çok iyi kullandım.
Oo bak bizim Byron.
Byron ölmedi.
Arkadaşlar.
Byron ultiyi boşa attı aslında. Arkadaşlar ben burada ölmek üzereyim ama ikimiz de beraber öldük.
Adamsın Byron.
Arkadaşlar Byron son anda kurtardı. Adam Byron.
At lan. Vur. Çok güzel.
Ben uza vurdum. Ben de öldüremem ya.
Uzat.
Hayır. Hayır.
Uza lan buradan. Ha? Hayır.
Abi ben de oldum, ben de oldum.
Sık sık sık.
Abi çok az canı var. Çok az canı var. Çok az canı var.
Byron alır onu.
Byron alır. Byron alır.
Lan!
Abi!
Byron.
Arkadaşlar sanki bilerek gol yedi.
Abi herkes piyango. Oğlum piyango. Ah Byron. Bravo.
Arkadaşlar Byron bilerek kendini öldürüyor.
Aldım adını. İlerle. Şu taraftan. Orada 8 bit. 8. Aa Brock.
Arkadaşlar olmadı.
Hadi vur vur vur. İşte bu çok güzel vurdu.
Arkadaşlar.
Ya Byron. Byron adamları ölmek istiyor. Fight for peace.
Evet arkadaşlar.
Hayır.
Sanki bilerek kendini öldürüyor. Byron, Byron, Byron.
Ölme. Adamsın Byron. Hayır oynuyorsun ama tam oynayamıyorsun abi. Adamsın. Aa Byron aldı güzel. Byron da oynayamıyor ya. Yeni çıkarmış herhalde. Ölme.
Arkadaşlar öldüm ya.
Aa, adam tam isabet. Sık sık sık. Hayır, yenildik biz. Yenildik. Ya Byron hiçbir şey yapamadı ki.
Abi.
Byron hiçbir şey yapmadı demek lazım.
Bilerekten öldürdü arkadaşlar kendini.
İki maç daha atıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yine maçımıza başladık.
Arkadaşlar karşıda çok iyi şey bir takım var.
Arkadaşlar Tara oynamıyordu.
Takım alıyoruz arkadaşlar.
Adamsın. Hayır.
Hayır.
Adamsın Tara. Tara. Ya Tara neden geri çekiliyorsun ya? Hazır tam önünde topun.
Arkadaşlar çok sıkıntı bu karakterler. Çok iyi karakterler de geldi.
Üf.
Kesin kaybedeceğiz. Evet, kaybettik.
Abi. Tara ilk başta donmasaydı biz almıştık. Arkadaşlar. Bu sefer ben Tara alıyorum abi.
Arkadaşlar ben de Gale'ı bırakıyorum.
Search. Bence. Search al, search, search.
Tamam, Surge alıyorum. Surge bir seviye ama Jean alabilirdim.
Bir şey olmaz.
Hazır verdim.
Hadi time. Evet arkadaşlar.
Surge'la alacağımızı da düşünüyorum. Ben iki seviye olunca zaten güçleniyorum ama ölmemem lazım.
Aha, bizim Tick Brawl Pass almıştır. Ve sıkıntı olmaz. Aha, at lan. Bende maç. Bizde maç.
Tamam, kesin bizde var. Tamam. Aa, havadaydım lan.
Attım.
Ulti boşa gitti. <laughs> Zaten bir tane iyileşmiştim. Kazanacağız. Baksana hareket etmiyorlar.
Colette gitmiş.
Şöyle şekil yapayım. Arkadaşlar bu maç bildiğin bize yarar oldu.
Vur. Vur bir daha. Bir daha vur.
Arkadaşlar olamaz.
Ultin var ama zıplarsın.
Evet arkadaşlar ultim var.
Alo. Adam oğlum. Zıpla. Çok güzel.
Arkadaşlar atamadım golü ama birazcık hasar verdim.
Bizim tek güzel oynuyor vallahi abi. Adamları kulenin dibinde bırakıyoruz. Adamlar hiçbir şey yapamıyorlar. Hadi. Kaboom. İşte bu. At. İşte bu.
Arkadaşlar.
Ultimle efsane çektim be.
Evet arkadaşlar. Ahmet'in olmasaydı ne yapacaktık?
Evet arkadaşlar. Son maçımız. Yine ben Tara'yla giriyorum.
Ben de bir sefer cinle giriyorum.
Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maçımıza gidiyoruz. Son maçımız.
Aksesuarımla adamları iteceğim arkadaşlar. Diğer aksesuarı almak istemedim.
Evet arkadaşlar. Edgar. Bizim Mortis güzel.
Bir tane sık be. Eh be. Alamadık arkadaşlar.
Aldım. Ah, ultim gitmemiştir inşallah. Aha, Mortis güzel gidiyor. Ama öldü. Bye bye. Çok güzel. Dın.
Evet, çok iyi gidiyorum ben. Bence.
Kanka sizi çekmeye geliyor.
Arkadaşlar çok iyi gittim ama öldüm.
No. Alamıyorum ya. Edgar'ın mermileri çok hızlı doluyor.
Evet. Bir de kendini iyileştiriyor.
He, o da sıkıntı.
Arkadaşlar
Mermileri yavaş da olsa tamam. Ama mermileri hızlı doluyor. Aa, yedik golü.
yedik oluyor.
Aksesuarım var mıydı?
Var bitti ya.
Lan oğlum neden Jack'i çektin? Adamsın Mortis. Lan Mortis. Lan Mortis. Arkadaşlar son maçımızdı bu. Arkadaşlar son maçımızı yapıyoruz. Şu anlık son maçımız arkadaşlar. Arkadaşımla beraber. Hazırı vermiştik biz. Evet arkadaşlar, benim maça girmesi biraz uzun sürüyor. Maç başlamış bile arkadaşlar.
Atla at. Atla at o golü. Al at. Evet arkadaşlar, son maçımızı ilk golle devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Dikkatli olun. Hayır.
Arkadaşlar öldüm.
Hayır. Adamsın Dynamike. Çok güzel.
Çok güzel, çok güzel.
Dynamike'a bak. Showtime Dynamike. Aa, bana vurdu. Sık sık sık.
Hayır. Kırdı orayı. Evet, çok iyi oldu.
Adamsın Dynamike. Bastım.
Yusuf Ali. Hadi bir bırakın onları, gözleriniz şişer.
Maç. Bekle, maçımız bitsin. Yes.
Evet.
Adam da.
Şimdi gol attık.
Evet arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşürüz.